Firuze kapıyı aç, koş.
Hoş geldin.
Sihir yapabiliyor muyuz? Sen kimsin?
Ben sizin anneannenizim. Dudu, Dudu. Peşinden gitmeliyim. Ne bakıyorsunuz öyle? Ömrünüzde hiç peri görmediniz mi?
Konuşma bitmiştir Dudu. Aç kapıyı.
Bu tahmin ettiğim şey değil herhalde Periliçem.
Vakti gelmişti. Cezasını çekti.
Benden gücümü alanlar yaptıklarına pişman olacaklar.
Sihirli bir günden merhaba herkese.
Bu ne? İşte şimdi yandık.
Birkaç gündür Gogo'nun rüyalarını göremiyorum.
Bilmediğimiz bir şey mi var?
Evet Dudu.
Koruma kalkanı sihir yapmamız lazım. Acilen, acilen.
Dudu ne yaptın? Bu işin içinde Gogo var demek.
Bence o yaptı.
Olamaz. Erken doğum.
Ay çabuk toplanın, periler erken geliyor, doğum başlasın.
Gogo'nun nereye gittiğini biliyorum.
Ne güzel bir kalabalık. İnsanlar ve periler bir arada.
Bu kim ya? Betüş.
Bugün sihir yok.
Olamaz.
Bekle beni periler alemi.
Sihirli Annem.